Merhaba arkadaşlar. Ben TED Malatya Koleji'nden Barış. Şimdi size televizyonun yapımını göstereceğim. Tabii bu kartondan olacak. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, kutu televizyonumu bitirmiş oldum. Ee, günümüzde aslında böyle televizyonlar yok ama ben eskideki bir televizyondan esinlenerek aldım. Herhalde bin dokuz yüz seksen yılında üstüne kumanda da ekledim ve ayrıca bir işlem başarmış oldum. Görüşürüz, bay bay.